Değerli takipçiler, bugün de esnaf ziyareti olarak hangi veterinerdeyiz? Kardeşim Behlül'cüm sen söyle.
Öykü Veteriner Kliniği.
Öykü Veteriner Kliniği. Değerli takipçiler, benim veterinerim, açık konuşmak gerekirse biraz Öykü Veteriner'den bahsetmek istiyorum. Her meslekte vur kaç ver kaç. Hani futbolcularda vardır ya, vur kaç ver kaç, topu böyle göğsüne alır vur falan. Ee, çok vur kaç ver kaçlara katıldığım için tamam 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 oğlum tamam. Değerli takipçiler, uzun lafın kısası ben Fatih Bank olarak bazı birkaç veterinerlere gittim, soyulduğumu hissettim.
Gidecek. <laughs> Gelecek.
Alakalı alakasız günlerde aranıyor. Kedinizin şuyu var, buyu var, şunu var, bunu var. Bir baktık ki ay sonuna bin lira, bin beş yüz lira para harcamışız. Bunu hayvanseverler zaten buradan çok güzel yorumlarını yazacaktır. Onun için diyorum ki herkes mesleğinde, dalında iz bırakan bir meslek sahibi olması lazım. Kimisi akılda, fikirde kötü bir iz bırakır Behlül'cüm.
Doğru abi.
Kimisi çok güzel iz bırakır. Ben gölgeyi, kediyi buraya getirdiğimde Behlül ve Oktay kardeşimizin ilgisinden, alakasından çok memnun kaldım. Buranın reklamını asla yaptığımdan değil, her hafta iki haftada bir esnaf ziyareti tanıtımı yapıyoruz. Ebru'cum şöyle de dükkanımızı şöyle bir e, geniş açılı çek. Ondan sonra konumuza gireceğim. Şimdi iyi izleyelim değerli takipçiler. Ameliyathanemizde gördükten sonra.
Doğru abi.
Ve ben Behlül'ün isminden çok elektrik aldım.
<laughs> Abi. Tehlikeli.
<laughs> Tehlikeli. Behlül dedim. Yani ismin gibi çok insancıl bir adamsın dedim.
As- aslında abi şey, anlamı gülen insan demek sürekli.
<laughs> Ben de çok gülüyorum.
Behlül'ün anlamı ama işte ne yazık ki.
Bir diziden sonra Behlül isminiz ne dedikleri zaman Behlül şöyle yapıyor.
<laughs> Aynen. Vallahi utanır oldum.
<laughs> Behlül şaka baka bir yana değerli takipçiler. Onun için veterinerimizi gerçekten takdir ediyoruz. Gerçekten yürekten seviyoruz. Ben işte veterinere ilk geldiğimde Behlül'le karşılaştığımda o kedime gösterdiği bir şefkati alıp baktı falan filan. Abi dedi, bunlardan senin bana anlattıklarında hiçbir alakası yok. Sadece parazitini yapalım. Mamasını şundan kullanırsın. Ben de bu var bu var. İstersen internetten de alabilirsin. Bütçene uygun neresi geliyorsa beni bu şekil aydınlatması bu. Ama bazılarına gittiğin zaman yanlış anlama hemen.
Doğru abi.
Ee, kedimizin neyi vardı? Evet efendim. Bundan veriyoruz. Ee, şundan veriyoruz. Bundan sabah söyle akşam. Kedimiz normalde sokakta geziyor mu? Gezmiyor. Hemen ona bir tane tasma. Çünkü strese girer. Ee, bir de ona e, şöyle bir şey verelim.
Tabii ki.
Şundan verelim. Ee, makasımız var mı? Yok efendim. Ee, şunu ha, bu köpek için olsun. Belki yarın kediniz köpek olabilir falan. Hesaba bir bakıyorsun bin lira olmuşsun. Ama yani efendim şimdi bu pazarlama taktiği esasında böyle olmalı. Asla. Müşteri buradan içeriye girdiği zaman zaten Türkiye'deki müşteriler saf değil. Kedisi var. Sorar. Ben kedime ıslak mamamı, kuru mamamı, köpeğime şunu mu? Veteriner sadece aydınlatır efendim. Şu var, bu fiyat. Bu var, bu fiyat ama bakın bu ilacı alırsanız bunun prosedürü şudur, şöyledir. Yani size nasıl uygun geliyorsa ben veteriner olarak sizi aydınlatmak istiyorum deyip beni bilgilendirdiği için benim aklımda Behlül ve Oktay hocamız benim aklımda güzel bir iz bıraktı. Yurt dışında da olsam, Ankara'nın, Türkiye'nin neresinde olursam olayım en azından telefonla bilgi, destek, gönül rahatlığıyla ve takıldığı yer dahi olsa Allah'a şükür o kadar karşılaştık. Abi böyle böyle bilgim var ama istersen şöyle şöyle bir hocamız da var. Şuna da sorabiliriz, buna da sorabiliriz deyip bilgisini sağ soluyla, hocasıyla, doktoruyla, eşiyle, dostuyla paylaşan bir karakter olduğu için bunu da özgüvenle söylüyorum. İnşallah videomuz güzel olmuştur. Behlül'cüm senin buradan Fatih Bank ve Oktay hocamızın adına söyleyeceğim bir şeyler var mı kardeşim? Benim gibi sahtekara.
<laughs> Öyle deme abi.
Estağfurullah.
Ya şimdi abi her şeyden önce e, bir emek var ortada. Hani ister istemez bunun bir karşılığı oluyor.
Kesinlikle.
Ama e, senin anlattığın gibi şeyler artık e, uç noktası oluyor.
Kesinlikle.
Farklı yerlere gidiyor.
Değil mi?
Şimdi öncesinde yapılması gereken neyse odur. Onun da bir karşılığı vardır. Emeğini alırsın, yardımcı olursun.
Çok güzel dedin. Ben şunu da e, söylemekten vazgeçemeyeceğim değerli takipçiler. Buradaki olay şudur. Her işin tabii ki bir emeği var. Örneğin bir kedinin iç parazit, dış parazit. Eğer gerçekten parazitler takır takır gününde vırtında zırtında yapılıyorsa bu aşı yüzdür, ellidir, altmıştır, seksendir, doksandır. Şu koskoca bir ticarethane, şuradaki tabelalar selamun aleyküm aleyküm selam deyip alınmıyor. Bunlar alınmadığına göre iş dürüst yapıldığı müddetçe o paralar tabii ki milletin canını yakmadan, uçuk tavan fiyatlar yapmadan bu ücretler alınmak mecburiyetinde. Ama Behlül az evvel demek istediğim olay, İşte şunu da yapın, şunu da yapın, şunu da yapın, şunu da yapın, şunu da yapın dediği zaman bu direkt ne oluyor biliyor musun? Bak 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 gözlere bak. Gözler. Hatta sen, sen ayağa kalk bir.
Do- doğru bir şey değil abi ya.
Sen ayağa kalk, bir cüzdan bir var mı cebinde? Hemen şöyle oluyor. Hop.
Aldık tamam.
Doktorun gözü hastada değil, hastanın cebinde. Onun için istisnalar hariç her meslek sektöründe ne olursa olsun insanın vicdanı ile cüzdanı arasındaki muhasebeyi yapıp insanlarla bu şekilde ticaret yapmakta fayda var.
Tabii. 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 Katılıyorum.
Kanalımıza abone olduğunuz için, videolarımızı sıkılmadan izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için Fatih Bank olarak Pet'in ismini söyleyelim.
Öykü Veteriner.
Öykü Veteriner olarak bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Sağlıklı günler.
Eyvallah.